Hatırlarsan sesine uyku kaçmış bir adam vardı bu şehrin bir yerlerinde. Gözlerinde gizledi o seni, sen bilmedin. O adam bendim, unuttun mu? Bak sevdiğin adam gülmeyi bile unuttu. Seni unutamadı.
İşin kolayına kaçmadım. Uğruna ölmedim yani. Uğruna ölünecek sandığım biri için yaşadım hep. Sen bunu da bilmedin. Ben bir bakışına bin anlam yükledim. Sen aşka kestirmeden gittin. Şimdi bir hayatın özetini bırakıp avuçlarıma, şimdi gidiyorsun, git. Bana karanlığın ne demek olduğunu öğretmeden bütün ışıklarımı söndürüyorsun.
Aklımı hayalimi dağıttın. Şimdi gidiyorsun, git.
Ben de biliyorum haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost olabilirim. Aslında ben de uzun zamandan beridir sana ayrılmak istediğimi söyledim. Haydi git. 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 Gitme.
Dudağında kırmızı bir notayla şarkılar dokuyorsun sağırlığına. Hani gitmesen diyorum. Hani gitmesek diyorum. Gitme, sisli ülkemin çığlık notası. İklimler birikti burkanla tenhasızım.
Senden sonraki dünde sulardan başka her yerde kuma topuyorum. Boğuluyorum kırık notam. Sol anahtarınla kilitleme gözlerini. Kör oluyorum, kör oluyorum.
Gitmeliyim artık. Üzgünüm. Sen de üzülme ne olur. Kıyamam ki yüzünün sahiline hüzün vurmasına. Gözyaşların dalgalanıp bir kere bile değse kirpiklerine. Boğulurum. Üzgünüm. Kızma sakın birkaç satırın ardına sığınışıma. Ve ne olur sitem ediyorum da sanma sana. Kırılma bana. Küçücük omuzlarıma birkaç beden ağır geldi. Küçük kaldı yüreğim. Sığdıramadım yokluğunu. Yoruldum yalnızca. Ayrılıkla savaşmadığımı düşünme. Ne olur direndim. Karşı koydum ayak bileklerime dolanan gitmelere. Her gece göğsüme çöken tavana inat. Nefes alıp verdim sana. Şizofreni bir sevdaydı zaten. Seni uzun uzak sevişim. Duvarlardaki resminle sevişmem. Ve saat tik takını senin ayak sesin zannedip sevinişim. Uyanışlarım ve kırılan hayallerim. Sensizliğin eksilttiği sen dahi ne varsa işte benden giden her birine gücümün yettiğince direndim. Çok sevdim seni. Affet. Olmayışından çok aklıma yenildim. Ben gittiğim yerde de en çok seni biriktirip yine seni seveceğim. Üzülme. Kim bilir yine bahar gelir topraklarımıza. Yapraklarımız rüzgarla sevişirken yeşeririz belki yeniden. Kim bilir belki de geç kalınmış bir vedadır bizimki. Her konuşmaya üzülerek başlamamız bundan değil midir sevgili? Cümlelerimizin yüklemsiz kalması çaresizliğimizi Değil mi? Uyanırken hangi uykuda unuttuk biriktirdiğimiz düşleri? Aşka pusarken ayrılığa teslim olduk. Sustuk, sustuk, sustuk. Biz en çok susmaktan yorulduk. Ölüm vedalaşmaya fırsat bırakmadığı için bir ayrılık olamazdı asla. Bu yüzden can çekişirken vedalaşıyorum seninle. Beyin ölümü çoktan gerçekleşmiş, bitkisel hayatta bir aşktan nefes alıyoruz. Anlasana, anla.
Son kez dokunuyor sözcüklerin kalbine. Bilirim. Dokundukça acıtır, acıttıkça kanatır. Damarlarında kan yerine kelimelerin zehri dolanır. Vücuduna yayıldıkça pişmanlıkların, bir daha yaşamak için can attığın anıların altında ezilirsin. Ölmek istersin, ölemezsin. Aniden pişmanlıkları bir çırpıda elinin tersiyle itmeye çalışırsın. Keşkelerinin gölgesi iyiliklerini boğar, kararır düşlerin, söner hayallerin. Yapayalnız kalırsın. Dönmek istersin geri, dönemezsin. Hani gidişindeki sessiz çığlık var ya, hani hoşça kal derken gitme dememi bekleyen o gözlerin, hani uzanıp elini tutmamı beklediğin o çıldırtan dokunuşun, hani sen giderken benden heybene doldurduğun o yaşanmışlıklar var ya, işte bu kısır döngü. Acıtır, inceden inceye sızlatır. Akar gider gözyaşın gözlerinden hesap sormadan. Aktığı yerde derin iz bırakır. Benden sana kalan hatıralardır o izler. Zamanın kollarında esirdir duygularım. Geçsin istersin zaman bensiz. Geçer. Geçtikçe tenindeki derin izler artar. İşte o an dursun istersin zaman. Durduramazsın. Acabalar kemirirken beynini, keşkeler uyutmazken seni, geceleri, zaman söz kesmiştir artık seninle. Ya sözcüklerinle yaşarsın damarlarında dolaşan, ya da celladın olur bensiz geçireceğin zaman. Yaşamak istersin bensiz, yaşayamazsın.
Gel, gel yeniden başlayalım. Bir şans daha ver aşka. Söz, yalanlar olmayacak artık aramızda. Asla bu kadar kolay bitmez. İsmin dudağımda, çıkmıyorsun aklımdan. Bu nasıl ceza? Silmeye çalıştıkça kazınıyorsun alnıma. Sinmiyor içime bu zamansız veda. İsmin dudağımda, çıkmıyorsun aklımdan. Bu nasıl ceza? Silmeye çalıştıkça kazınıyorsun alnıma. Sinmiyor içime bu zamansız veda. Yalvartma.
Sevgili, gözlerim yorgun, içinde hayal kırıklıkları. Dilimde yalnızlığın bestelediği o şarkı, yüzümde anlamsız bekleyişlerin getirdiği beklentiler. İçimde sen varsın ama sen yoksun. Ey göçüp giden Nisan yağmurları, hangi aşktan bahsediyorsun? Hangi yalan rüzgarında savuruyorsun beni? Gökyüzünden beklediğim o peri, sevgili. Derler ki aşk yalanmış. Derler ki gül öylesine açarmış. Zaman öylesine geçermiş. Öylesine doğarmış güneş ve öylesine batarmış. Öylesine. Ben de seni öylesine bekledim zaten. Öylesine bir duyguyu öylesiye dindirmek için içimde. Yalan. Oysa sen hep varmışsın. Aynı yerde bilmem kaç bin yaşındasın. Oysa sen hep içimdesin. Ve şimdi gözlerim biraz karanlık. İçinde senden türettiğim birkaç sıfat. Göğsümde bir avuç toprak üstünde Nisan yağmurları. Meğer aşk dediğin şey birkaç takvim yaprağıymış. Yaşanırmış öylesine. Ve sen o kadar çok benziyorsun ki aşkın ta kendisine sevgili.
Ey sevgili, sana defalarca satırlarımla ulaşmak istedim. Yapamadım. Ama bu seferki başka. Bu sana son mektup, sana son ulaşma çabası. Son.